Güneşli bir günde, sessiz bir köyde meraklı bir kaplumbağa olan Tospik, dedesinden kalan eski bir sandığı açar. Sandığın içinden sihirli, parıldayan bir uçan halı çıkar. Halı Tospik dokununca havalanır. Tospik hemen en yakın arkadaşları olan hızlı tavşan Tırt ve Bilge, baykuş Boncuk'u çağırır. Üçü birlikte halıya biner ve neşeyle gökyüzüne doğru uçar. Gökyüzünde süzülürken aniden çıkan bir rüzgar, halının yön tuşlarını içeren sihirli kumandasını uçurur. Halı sadece sola dönebilmeye başlar. Üçlü biraz şaşkın, biraz gülerek halıyla daireler çizer. Kumandayı bulmak için gökkuşağından geçerler. Şarkı söyleyen yıldızlarla tanışırlar ve ağaçların fısıldadığı ipuçlarını takip ederek gizemli bir adaya ulaşırlar. Konuşan bir pusula onları Çikolata Tepelerinden Gele Gele Gölü'ne yönlendirir. Burada bilmece çözer, birlikte karar alır ve takım çalışmasının önemini öğrenirler. En sonunda kumandanın o kadar da gerekli olmadığını fark ederler. Çünkü asıl güç dostluklarında ve birlikte hareket etmelerinde saklıdır. Halı onları kalplerinin yönüyle eve geri götürür. Hepsi gülümseyerek günü tamamlar.